Kendi kendime hasbihal namındaki parçaya lahika olarak adliye vekiliyle ve Risaleinur'la alakadar mahkemelerin hakimleriyle bir hasbihaldir. Efendiler, siz ne için sebepsiz benimle ve Risaleinur'la uğraşıyorsunuz? Katiyen size haber veriyorum ki, ben ve Risaleinur sizinle değil mübareze, belki sizi düşünmek dahi vazifemizin haricindedir. Çünkü Risaleinur ve hakiki şakirtleri elli sene sonra gelen nesli atiye gayet büyük bir hizmet ve onları büyük bir vartadan ve millet ve vatanı büyük bir tehlikeden kurtarmaya çalışıyorlar. Şimdi bizimle uğraşanlar o zaman kabirde elbette toprak oluyorlar. Farz-ı muhal olarak o saadet ve selamet hizmeti bir mübareze olsa da kabirde toprak olmaya yüz tutanları alakadar etmemek gerektir. Evet, hürriyetçilerin ahlak-ı içtimaiyede ve dinde ve seciye-i milliyede bir derece laubalilik göstermeleriyle yirmi otuz sene sonra dince, ahlakça, namusça şimdiki vaziyeti gösterdiği cihetinden, şimdiki vaziyette de elli sene sonra bu dindar, namuskar, kahraman seciyeli milletin nesli atisi, seciye-i diniye ve ahlak-ı içtimaiye cihetinde ne şekle girecek elbette anlıyorsunuz. Bin seneden beri bu fedakar millet bütün ruhu canıyla Kur'an'ın hizmetinde emsalsiz kahramanlık gösterdikleri halde elli sene sonra o parlak mazisini dehşetli lekedar, belki mahvedecek bir kısım nesli atinin eline elbette Risaleinur gibi bir hakikati verip o dehşetli sukuttan kurtarmak en büyük bir vazife-i milliye ve vataniye bildiğimizden bu zamanın insanlarını değil, o zamanın insanlarını düşünüyoruz. Evet efendiler, gerçi Risaleinur sırf ahirete bakar, gayesi rıza ilahi ve imanı kurtarmak ve şakirtlerinin ise kendilerini ve vatandaşlarını idam-ı ebediden ve ebedi hapsi münferitten kurtarmaya çalışmaktır. Fakat dünyaya ait ikinci derecede gayet ehemmiyetli bir hizmettir. Ve bu millet ve vatanı anarşilik tehlikesinden ve nesli atinin biçareler kısmını dalaleti mutlakadan kurtarmaktır. Çünkü bir Müslüman başkasına benzemez. Dini terk edip İslamiyet seciyesinden çıkan bir Müslim, dalalet-i mutlakaya düşer, anarşist olur. Daha idare edilmez. Evet, eski terbiye-i İslamiye'yi alanların yüzde ellisi meydanda varken ve ananat-ı milliye ve İslamiye'ye karşı yüzde elli lakaytlık gösterildiği halde, elli sene sonra yüzde doksanı nefsi emmareye tabi olup millet ve vatanı anarşiliğe sevk etmek ihtimalinin düşünülmesi ve o belaya karşı bir çare taharrisi, yirmi sene evvel beni siyasetten ve bu asırdaki insanlarla uğraşmaktan katiyen men ettiği gibi, Risaleinur'u hem şakirtlerini bu zamana karşı alakalarını kesmiş. Hiç onlarla ne mübareze ne meşguliyet yok. Madem hakikat budur, adliyelerin değil beni ve onları itham etmek, belki Risaleinur'u ve şakirtlerini himaye etmek en birinci vazifeleridir. Çünkü onlar bu millet ve vatanın en büyük bir hukukunu muhafaza ettiklerinden, onların karşısında bu millet ve vatanın hakiki düşmanları Risaleinur'a hücum edip, adliyeyi şaşırtıp, dehşetli bir haksızlığa ve adaletsizliğe sevk ediyorlar. Küçücük iki numunesini beyan ediyorum. Ez cümle, hapisteki arkadaşlarımdan selam kelamdan ibaret ve Arabi bir risalemin fiyatı olan on banknotu buradaki bir adama gönderip, ta Isparta'da tab masrafını veren o nüshalar sahibine verilsin diyen mektubu yüzünden hem adliye hem hükümet bana sıkıntılar verip hem vasıta olan adamı taharri etti. Bu sinek kanadı kadar ehemmiyeti olmayan bir adi mektubu hem altı ay zarfında bir tek adi muhabereyi bu kadar büyük bir mesele suretine getirmek elbette adliyenin şerefine, haysiyetine yakışmaz. İkinci numune. Benim gibi garip, ihtiyar ve zayıf ve beraat etmiş bir misafire herkesi, hatta hizmetçilerini resmen propaganda ile ondan ürkütmek, kendini perişan bir vaziyete sokmak, bu vilayetteki hükümetin hamiyeti milliyesine yakışmadığından sinek kanadı kadar mevhum bir zarara dağ gibi ehemmiyet verip aleyhimde resmen propaganda yapmak, kimin ile görüşüyor ve yanına kim gidiyor diye herkese bir telaş vermek, hükümetin hikmeti ve hakimiyeti bu acip halete elbette tenezzül etmemek gerektir. Her neyse, bu iki madde gibi muttali olanlara hayret veren çok maddeler var. Efendiler, dalalet ve fenalıklar cehaletten gelse defetmesi kolaydır. Fakat fenden, ilimden gelen dalaletin izalesi çok müşküldür. Bu zamanda dalalet, fenden, ilimden geldiği için ancak onları izale etmeye ve nesli atiden o belaya düşen kısmını kurtarmaya, karşılarında dayanmaya, Risaleinur gibi her cihetle mükemmel bir eser lazımdır. Risalei Nur'un bu kıymette olduğuna delil şudur ki, yirmi seneden beri benim şiddetli ve kesretli bulunan muarızlarım ve şiddetli tokatlarını yiyen feylesofların hiçbirisi Risalei Nur'a karşı çıkmamış ve cerhedememiş ve çıkamaz. Ve dokuz ay, üç adliye ve merkezi hükümet ehli vukufu, yüz kitaptan ibaret eczalarında bizi mesul edecek bir tek madde bulamamalarıdır. Ve binler ehli dikkat olan Risaleinur şakirtlerine kanaat-ı kat'iyye veren işaret-ı Kur'aniye ve ihbarat-ı gaybiyeyi Aleviye ve Gavsiye'nin bu asırda Risalei Nur'un ehemmiyetine ve makbuliyetine imza basmalarıdır. Evet, adliyeler hukukları muhafaza etmek ve haksızları tecavüzden durdurmak vazifeleri olmak cihetiyle Risaleinur'un yüz risalesi yirmi senede yüz bin adamın saadetine hizmet ettiği sabit olmakla beraber on seneden beri iki mahkeme ve merkez hükümet ve birkaç vilayetin zabıtaları ve Denizli Mahkemesi münasebetiyle dokuz ay bütün mahrem ve gayri mahrem evraklarımızda ve risalelerde millete ve vatana bir zararlı maddeyi ve mucibi ceza bir yanlış görmediğinden elbette Risaleinur'un bu vatanda gayet külli ve büyük hukuku var. Bu külli ve çok ehemmiyetli hukuku nazara almayıp adi evraklar gibi müsaade ederek millete ve takviye-i imana muhtaç biçarelere pek büyük bir haksızlığı nazara almamak ve adi bir adamın cüz'i ve küçük bir hakkını ehemmiyetle nazara almak, adliyenin mahiyetine ve adaletin hakikatına hiçbir cihetle yakışmaz diye size hatırlatıyoruz. Doktor Duzi'nin ve sair zındıkların eserlerine ilişmemek, Risaleinur'a ilişmek, gazab-ı ilahinin celbine bir vesile olabilir diye korkuyoruz. Cenab-ı Hak size insaf ve merhamet ve bize de sabır ve tahammül ihsan eylesin. Amin. Gayri resmi fakat tecrid-i mutlakta SaidNursi. Bu istida üç makamata gönderilmiştir. Oradaki kardeşlerime bir mehaz olmak için gönderildi. yirmi seneden beri sabredip sükût eden bir mazlumun şekvasını dinlemenizi istiyorum. Hürriyetin en geniş suretini veren Cumhuriyet hükümetinde her bir hürriyetten men edilmekle beraber, düşmanlarım benim aleyhime her cihetle serbest olarak beni eziyorlar. Hürriyeti vicdan ve hürriyeti fikri ilmiyeyi temin eden Cumhuriyet hükümeti Ya beni tam himaye edip garazkar, evhamlı düşmanlarımı sustursun veyahut bana düşmanlarım gibi hürriyeti kalem verip müdafaatıma yasak demesin. Çünkü resmen perde altında her muhabereden men'im için postanelere gizli emir verilmiş. Su ve ekmeğimi getiren bir tek çocuktan başka kimseyle beni görüştürmemek için tembihat verildiği bir zamanda, eskiden beri benim muarızlarım fırsat bulup tam mahkeme-i temyizin beraatimizi tasdik ederek mahkemedeki ehli vukufun tahsin ettikleri kitaplarımı almayı beklerken, o düşmanlarım hiç münasebetim olmayan bir iki mahrem risalelerimi verdirip, sonra meslekçe benim aleyhimde bir iki ehli vukufun eline geçirip, aleyhimde fena bir rapor hazırladıklarını işittim. Daha sabır ve tahammülüm kalmadı. Ben hükümet-i cumhuriyenin bütün erkanlarına belki dünyaya ilan ediyorum ki, Kur'an-ı Hakîm'in sırrı hakikatiyle ve icazının tılsımıyla benim ve Risale-i Nur'un programımız ve mesleğimiz ve bilfiil semeresini gördüğümüz ve çalıştığımız ve gaye-i hareketimiz ve hedefimiz ölümün idam ebedisinden imanı tahkikiyle biçareleri kurtarmak ve bu mübarek milleti de her nevi anarşilikten muhafaza etmektir. İşte Risaleinur, üç ehli vukuf heyetinin ve üç mahkemenin incelemesinden geçtiği halde, bu iki vazife-i kutsiyeden başka, kasti olarak dünyaya, idareye, asayişe dokunacak ciheti olmadığına yirmi senelik hayatım ve yüz otuz Risaleinur meydanda cerhedilmez bir hüccettir. Evet, mahkemece dava ettiğim ve benimle münasebettar bütün dostlarımın tasdiki altında yirmi seneden beri hiç müracaat etmeyen ve on seneden beri hükümetin erkanlarını birkaçı müstesna olarak bilmeyen ve dört seneden beri dünya harbinden ve hadisatından hiç haber almayan ve merak etmeyen bu biçare mazlum Said, hiç imkanı var mı ki ehli siyasetle uğraşsın ve idareye ilişsin ve asayişin ihlaline meyli bulunsun? Eğer zerre miktar bulunsaydı, karşımda kimler var, dünyada neler oluyor, bana kim yardım edecek diye soruşturacaktı, merak edecekti, karıştıracaktı, hilelerle büyüklere hulul edecekti. En elim cüz'i bir hadise şudur ki, bir tecridi mutlak içinde her muhabereden kesilmiş vaziyetimden kurtulmak için hapse girmeye bir bahane bulunuz ki beni hapse alsınlar, bu azaptan kurtulayım diye bazı dostlarıma bir gizli mektup elden göndermiştim. Ta benim hayatımın sermayesi ve neticesi ve gayet zinetli bir surette tezyin edilmiş Risale-i Nur'dan Denizli'de mahkemede bulunan kitaplarıma yakın olayım ve teslim almaya çalışayım.
Ma teessüf, aleyhime olan oradaki ehli vukuftan bir tek adam beni müdafaa ederken o dahi mektubumu görüp hapse girmem için aleyhime hüküm vermeye mecbur olmuş. Beni hapislere sokan muarızlarımın bir bahaneleri de o mahkemede ondan beraat kazandığım tarikatçılıktır. Halbuki Risaleinur'da daima dava edip demişim, zaman tarikat zamanı değil, belki imanı kurtarmak zamanıdır. Tarikatsız cennete gidenler çoktur, imansız cennete giden yoktur diye bütün kuvvetimizle imana çalışmışız. Ben hocayım, şeyh değilim. Dünyada bir hanem yok ki, nerede tekkem olacak? Bu yirmi sene zarfında bir tek adam yok ki çıksın desin, bana tarikat dersi vermiş ve mahkemeler ve zabıtalar bulmamışlar. Yalnız eskiden yazdığım tarikatların hakikatlarını ilmen beyan eden Telvihat Risalesi var ki, bir dersi hakikattır ve yüksek bir dersi ilmidir. Tarikat dersi değildir. Hürriyeti vicdanı esas tutan hükümet-i cumhuriyenin elbette bu milletin milyarlar ecdadının ruhları bağlandığı bir hakikata ve onun yolunda dünyaya meydan okudukları ve iman-ı tahkikiyi galibane felsefeye karşı ispat eden bir eseri ve hadimlerini himaye etmek ehemmiyetli bir vazifesidir. Yoksa o zayıf hadimin ellerini bağlayıp binler düşmanlarını ona saldırtmaya hiçbir vecihle o cumhuriyetin düsturları müsaade etmez. Cumhuriyet beni dinleyecek diye şekvamı yazdım. Evet, hasbunallahu ve ni'mel vekil derim.